Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye piyasasına yeni yeni girmeye başlayan Kiwi Ears markasının Ardor isimli bir kulak üstü kulaklığının detaylı bir inceleme videosunu yapacağız. Marka uygun fiyatlara gerçekten yüksek performanslı ürünler üretmeye çalışan bir firma olarak karşımıza çıkıyor. Bu üründe satın alabileceğiniz linkleri videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan kontrol edebilirsiniz almak isterseniz. Şimdi ürüne geçelim. Ürün içerik olarak dolu dolu ve gerçekten performansı iyi ürünlerden bir tanesi. Bluetooth versiyonu olarak 5.4 Bluetooth versiyonunu kullanan bu ürünün 8 ila 10 metre civarında bir menzili bulunuyor. SBC, AAC gibi kodeklere sahip olan bu ürünün müzik performansını beğendim. İlerleyen dakikalarda detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere. ANC, şeffaflık modu gibi modları bulunuyor. Kulakta duruşu da bu şekilde, gerçekten oldukça malzeme kalitesi ve görüntüsüyle dikkat çeken bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Kulakta da gayet iyi durduğunu söyleyebiliriz ürünün. Şeffaflık modu daha önce kullanmış olduğum AirPods Pro 2'nin performansına oldukça yakın, gayet güzel bir şekilde dışarıdaki sesleri duymak istediğinizde duyabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da 32 desibele kadar ANC özelliğini kullanabiliyorsunuz bu ürünün. Hibrit sistemle gürültü engelleme özelliği bulunuyor bu üründe. Batarya olarak da 1100 mAh bir bataryası bulunan bu ürünün ANC kapalı ve %70 ses seviyesinde 140 saate kadar ürünün gittiği söylenmiş şarjının. ANC açıkken de 72 saate kadar bize bir performans sunuyor. Aynı zamanda 10 dakikalık şarjla da 8 saatlik kullanım imkanı sunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda içerisinden bir kablo çıkıyor. Kutu açılış bölümünde göstereceğim. Bu kabloyla birlikte hem telefonla hem bilgisayarınızda daha yüksek kalitede müzikler dinleyebilirsiniz. Şimdi isterseniz lafı daha fazla uzatmayalım. Kutu açılışına ve ürünün testlerine geçiş yapalım. Ürünü satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor arkadaşlar. Şurada bir ip kısmı koymuşlar tutmak için. Bunu çektiğiniz zaman böyle kutu açılıyor ve çok şık bir taşıma çantasıyla birlikte ürün bizi karşılıyor arkadaşlar. Şöyle bir açalım hemen. Açtığımız zaman ürün bizi karşılıyor. Kullanma kılavuzu bizi karşılıyor. Ürünün kendisi karşılıyor arkadaşlar. Bir adet 3 milimetrelik, 3,5 milimetrelik jack girişleri, isterseniz kablo olarak da ürünü kullanabiliyorsunuz. Böyle bir aparat konulmuş ve şarj etmek için ve aynı zamanda yine kablolu kullanım için kullanabileceğiniz Type-C'den Type-C'ye bir şarj kablosuyla beraber ürün gönderilmiş arkadaşlar. Hemen şöyle ürünümüzü inceleyelim. Kiwi Ears yazısını direkt burada görmekteyiz. Bu kısımlar deri. Gerçekten malzeme kalitesi, yapısı gayet güzel arkadaşlar. Şurada girişleri görüyoruz. Burada ANC modunu kullanabileceğimiz, modlar arasında geçiş yapabileceğimiz ve açıp kapatmaya yarayan tuşumuz. Şurada sesi arttırıp azaltabileceğimiz bölümler yer alıyor arkadaşlar. Şurada mikrofonlarımız var. Şurada ANC modunu kullanabileceğimiz ve şeffaflık modunu kullanabileceğimiz bir yapımız bulunuyor. Şu bölümden Ürünü bu şekilde uzatıp kısaltma şansına sahip olacağınız yapılar bulunmakta. Malzeme kalitesi gerçekten efsane, çok güzel, çok beğendiğimi söylemeliyim. Bu kısımlar bu şekilde dönebiliyor. Yine kullanıma uygun olarak istediğiniz gibi bunları da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ürün malzeme kalitesi ve yapısı olarak gerçekten benden tam not aldığını söyleyebilirim. Bu şekilde bu kısımlarda gerçekten çok yumuşak. Herhangi bir şekilde terletme vesaire yapmıyor. Bu konuda da çok fazla söyleyecek bir şey yok zaten. Kaliteli olduğu şöyle baktığınız zaman zaten anlaşılıyor. Bu arada taşıma çantasına da değinmeden geçmeyeceğim. Gerçekten bu iç kısımlarını falan çok güzel yapmışlar. Bu kauçuk yapı, güzel yapısı. Buraya hani istediğiniz gibi aparatlarınızı koyabilirsiniz. Güzel oturuyor ve dışı da gerçekten sağlam. Hani ürünü koruyacaktır taşıma çantası olarak. Gayet başarılı bulduğumu söylemek istiyorum.
Evet, şu an sesimi Kiwi Ears Ardor isimli kulaküstü kulaklığımızın mikrofonları üzerinden duyuyorsunuz. Ev ortamındayım, sessiz bir ortamdayım. Herhangi bir şekilde çevrede bir gürültü yok. Sessiz ortamda telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesiniz karşıya bu şekilde iletilecek telefon görüşmelerinde ve mikrofonu kullanmanız gereken yerlerde. Şimdi hoparlör üzerinden yüksek sesli bir cadde gürültüsü sesi açacağım ve bu cadde gürültüsü sesine ne kadar bastıracak, sesime ne kadar adapte olabilecek bunun testini yapacağız. Şimdi çok yüksek bir cadde gürültüsü sesi geliyor arkadaşlar hoparlör üzerinden. Sesime ne kadar adapte oluyor? Bunun kısmını, yani bu kısmın yorumunu size bırakıyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmında bu kısmı belirtebilirsiniz. Bu arada videolarımızı beğenmeyi ve Tekno Hanem YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek videoyu burada sonlandırıyorum. Daha doğrusu bu testi burada sonlandırıyorum.
Gelelim merak edilen müzik performansına. Herhangi bir yüksek çözünürlüklü ses sertifikası bulunmamasına rağmen oldukça doyurucu bir müzik performansı olduğunu söyleyebilirim. Çok dengeli bir performansı var. Baslar gerçekten tam yerinde ve vurucu olarak karşımıza çıkıyor. Davul seslerinde vesaire keyif verdiğini söyleyebilirim. Yani baslı müziklerde, yine rap gibi müziklerde de çok keyif verdiğini söyleyebilirim ürünün. Tizler parlak ama böyle rahatsız edici değil. Sahne genişliği ve enstrüman ayrımı noktasında da gayet başarılı. Çalan enstrümanları ayrı ayrı duyabiliyorsunuz ve anlayabiliyorsunuz net bir şekilde. Gerçekten çok temiz ve kaliteli bir sesi var. Zaten kulağınıza takıp ilk müziği açtığınızda direkt bunu anlıyorsunuz. Son ses yüksekliği olarak da gayet iyi seviyelerde. Zaten son ses yüksekliğini de ben açıkçası dinleyemedim ama yüksek ses sevenleri de tatmin edecektir kesinlikle. Ürünü bu üzerindeki tuş aracılığıyla da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ses açıp azaltma tuşlarımız burada arkadaşlar. Şöyle sesi arttırıp azaltabilirsiniz bu bölümden. Bu bölüme bir kere bastığınız zaman müziği tekrar başlatıp durdurabilirsiniz. İki defa bastığınız zaman Siri'niz ya da herhangi ses asistanı kullanıyorsanız onu aktif hale getirebilirsiniz. Üç defa bastığınız zaman da aktif mod, yani ANC modu, şeffaflık modu gibi modlar arasında geçişler yapabilirsiniz. Bu tuş da
Pratik olarak burada çalışıyor. Yine açma kapama tuşu olarak da basılı tuttuğunuz zaman bu tuşu kullanabiliyorsunuz. Bir arama geldiğinde de bir kere bastığınız zaman cevaplama işlemlerini bu tuş aracılığıyla yapabilirsiniz.
Ve toparlayıp genel bir değerlendirme yapacak olursak artılarıyla ve eksileriyle dezavantajlı olarak şunu söyleyebiliriz. Şu an için Türkiye'de satışı bulunmuyor ürünün. Yurt dışından 50 dolar artı vergiler dahil bu ürünü alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu fiyatı verdikten sonra yüksek çözünürlüklü bir ses sertifikası bekliyorsunuz ama açıkçası buna çok gerek yok. Zaten müzik performansı gayet yeterli arkadaşlar ama yine de bu sertifika olsa iyi olurdu. Artıları gerçekten ürünün konforu, performansı, şeffaflık modu, ANC modu çok iyi çalışıyor. Ciddi manada kalite olarak da kalite algısı noktasında da sizi memnun edecek bir ürün. Hem görüntüsüyle hem kullanılan malzeme yapısı ve performansıyla sizi memnun edecektir aldığınızda bunun garantisini verebiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Evet, şu an sesimi Kiwi Ears Ardor isimli kulaküstü kulaklığımızın mikrofonları üzerinden duyuyorsunuz. Ev ortamındayım, sessiz bir ortamdayım. Herhangi bir şekilde çevrede bir gürültü yok. Sessiz bir ortamda telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesiniz karşıya bu şekilde iletilecek telefon görüşmelerinde ve mikrofonu kullanmanız gereken yerlerde. Şimdi hoparlör üzerinden yüksek sesli bir cadde gürültüsü sesi açacağım ve bu cadde gürültüsü sesine ne kadar bastıracak, sesime ne kadar adapte olabilecek bunun testini yapacağız. Şimdi çok yüksek bir cadde gürültüsü sesi geliyor arkadaşlar hoparlör üzerinden. Sesime ne kadar adapte oluyor? Bunun kısmını, yani bu kısmın yorumunu size bırakıyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmında bu kısmı belirtebilirsiniz. Bu arada videolarımızı beğenmeyi ve Tekno Hanem YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek videoyu burada sonlandırıyorum. Daha doğrusu bu testi burada sonlandırıyorum.